Bu telefon için katlanabilir akıllı telefonlar arasında yeni bir kilometre taşı demek abartı olmaz çünkü inceliğiyle şu an dünyanın en ince telefonlarından biri Oppo Find N beş. Açıldığında sadece dört nokta yirmi bir milimetre kalınlıkta, kapandığında ise sekiz nokta dokuz milimetre ile neredeyse normal akıllı telefonlardan fark yaratmıyor. Bu ince tasarım kullanıcı deneyimini hem estetik hem de pratik açıdan iyileştiriyor. Böylece katlanabilir telefonların sunduğu avantajlar daha belirgin hale gelmiş. Açtığınızda sekiz nokta on iki inç büyüklüğünde bir ekrana dönüşen Find N beş, tablet benzeri büyük bir görsel alan sağlıyor. altı nokta altmış iki inç dış ekran ise geleneksel telefon kullanımını konforlu bir şekilde gerçekleştirmenize olanak tanıyor. Böylece hem klasik bir telefon hem de yenilikçi bir tablet ihtiyacını karşılıyor. Snapdragon sekiz Elite işlemciye, on altı gigabayt RAM'e ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanını içeren Find N beş, amiral gemilerini kıskandıracak ölçüde performans gösteriyor desek yeridir. Yaptığım testlerde skorları alt üst eden telefon bu ince gövdede barındırdığı beş bin altı yüz miliamper kapasitesindeki bataryasıyla da multimedya kullanımlarında uzun pil ömrü sağlıyor. Arkasındaki kameralarda Hasselblad işbirliğiyle geliştirilen üçlü kamera sisteminden oluşuyor. A I fotoğraf araçları ile destekleniyor. Yüksek çözünürlükteki fotoğraflar ve profesyonel kalitede videolar çekebilmenizi sağlayan bu sistem mobil fotoğrafçılıkla ilgilenen kullanıcılar için oldukça cezbedici. Oppo Find N beş şık ve ince tasarımı, güçlü donanımı ve ileri düzey özellikleriyle katlanabilir telefon pazarına dikkat çeken bir seçenek olmuş. Yüksek performansı, gelişmiş fotoğrafçılık yetenekleri ve dayanıklı yapısı onu teknoloji meraklıları için cazip bir alternatif haline getiriyor. Daha pek çok detayı var. Geniş videoda anlattım. Link profilde.